Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pit of Fit oynayacağız.
İki yani. Şu an Kadir geçiyor. Bu oyunun amacı hamburgerleri almıyorsunuz. Alıyorsunuz ama sonda alıyorsunuz. Ee, şu an bizim amacımız zayıflamak.
Şimdi bak, şu an sakın sakın oraya yiyelim.
Aynen, yürüye yürüye gidiyoruz. Sonra ben oynayacağım.
Paytak paytak. Evet, bir Hanife bir ben, bir Hanife bir ben.
Şimdi burada bazı sonda duvarları kırıyorsun, yani camı. O camı kırmak için kilolu olman gerekiyor ve o zaman da hamburger yemeniz gerekiyor. Ama bu engellerin üstüne atlamak için de aynen şimdi anlayacaksın.
Hamburger. Zayıflama. Şimdi burada hamburger yiyeceğiz.
Mesela aynen, çünkü cam var. Burada da hamburger yiyecek. Burada salatalık yiyecek. Yoksa engelden atlayamaz. Şimdi tekrar hamburger yiyecek. Şimdi salatalık. Salatalık ve geçti. Şimdi sıra bende.
Hadi bakalım, Demet bakalım.
Ben geçemeyebilirim. Çünkü biraz rahat değilim yani.
Anne.
Şimdi seçiyoruz. Kadir seçsin. Seçti Kadir.
Geçtim.
üç yüz lira çıktı, güzel. Amacımız şu kızı bulmak ama bulsak bile kullanmayız. Aynen. Bunlar çıktı arkadaşlar. İki tane üç yüz çıktı. Şimdi ben başlıyorum. Bu robot da dans ediyor bu arada. Evet, salat.
Bu çok tatlı bir robot.
Ben bu şeyleri geçmekte biraz zorlanıyorum.
Arkadaşlar Hanife Kaka'yı oynadıysa yorumlara yazın. Çünkü ben görmedim. O zaman haksızlık oluyor.
Bir de bir aynen.
Tamam bak.
Bir de arkadaşlar biz internetten bir tane kanal bulduk. Fairy diye. Peri demekmiş. Tamam. O kanalın videosunu beğendik. Siz de o kanalı takip edebilirsiniz. Bir de e, bir tane daha ka- kanal var.
Benim kuzenim oyun başladım.
Aynen. Adı Oyun Başladı.
A, ama, ama oyun başladım.
İkisini de
Yani oyun, oyun başladı değil. Oyun başladım bir de S var, şey yok.
aynen. E, ikisini de şeye etiketleriz açıklamaya.
Aynen.
Lütfen iki kanalda abone olun. Çok güzel video yapıyorlar. Like atın, onlara destek çıkın.
Bol bol yorum, bol bol like.
Aynen. Ve bizim kanalımıza da tabii ki de. Aboneler altı kişi abonelikten çıkmış.
Ama neden?
Neden yapıyorsunuz?
Neden? Neden? Yanındasın ama dokunamıyorum. Neden? Benim teyzemin sesleri ne? Benim çılgın teyzem.
Aynen teyze.
Allah! Evet arkadaşlar, Hanife su içmeye gitti. Na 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 na.
Arkadaşlar ses geliyor diye ben kapıyı kapattım. Tamam, şimdi sıra bende.
Arkadaşlar videoya yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kadir bendeydi sıra.
Ha tamam hadi. E, e, arkadaşlar bak yorum yapmayı, bol bol like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak neden? Abonelikten çıkıyorsunuz. Neden?
Neden?
Neden işte?
Arkada da Murat'ın neden sesleri.
<laughs> Murat'ı tanıyorsunuz herhalde.
Aynen.
Anneannemin telefonları.
Bu evde zaten bir şey olmasa şaşacağım ben.
<laughs> Anne. Yani arkadaşlar Murat'ı tanıyanlar yoruma yazsın.
Habire bir sesler. Aynen. Arkadaşlar bu arada geçtik, şişko şişko dans ediyor.
Aa bunlar boş ver.
Bu arada oyunu da gösterelim indirmek isteyenler için.
Adı neymiş? Adı
Arkadaşlar bir dakika. Yan çevirmemiz gerekiyor.
Adı Pit Pit Fat iki Fit.
Çektim. Şu arkadaşlar Fat iki Fit.
Fat iki Fit.
Bunun biri de var, onu da yükleyebilirsiniz. Arasında çok bir fark yok. Oyun bu yani. Evet. iki üç kere daha oynayalım. Sonra görüşürüz size.
Videolar niye genellikle çok kısa oluyor? Biz de onu bilmiyoruz ama.
Aynen. Çok uzun sürmesin diye. Sonra sıkılırsınız diye.
Canlı yayın yapsam sıkılırlar o zaman. Canlı yayın uzun sürüyor ya.
Acaba arkadaşlar canlı yayın mı yapsak? İstiyorsanız yazın yorumlara.
Canlı yayın ne? P p p p p p p p p.
Salatalık. Salatalık değil. Salatalık değil. <laughs> Şaşırdık. Kadir şaşırttım ama arkadaşlar. Şimdi sıra bende.
Şimdi sıra aynısı.
Evet. Burada illa bir tane hamburger almak zorundasınız. Çıpırı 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 çıpırı. Zıpla yavrum. Buradan geçebilir miyim? Evet burada. Şimdi bunu alacağım. Burada da bunu.
Arkadaşlar, arkadaşlar büyüyünce Murat'ı beatbox yapar.
Aynen ha. Hop bidi hop bidi şikinayna.
Hop hop ne ne ya. Bunu bebek mi izliyor? Ha bebek izleyebilir evet. Bu ya bütün kardeşlerimiz, bebeklerimiz, çocuklarımız da izleyebilir. Çünkü ben çocuğum. Ben bir çocuğum. Ben bir çocuğum. Hamburgeri anlayan.
Salatalık çok önemli bu oyunda.
Hıyar yani.
Hamburger. Hani hıyar. Hamburger o kadar fazla önemli değil. Arkadaşlar bak biraz ile elinizle destek vermeniz lazım. Salata.
Salatalık, hamburger, tekrar hamburger. Şimdi salatalık, şimdi hamburger, şimdi bir daha hamburger. Evet, dombili halimizle dans ediyoruz.
Ben.
O dokuz yüz seksen iyi para verdi.
Aynen.
Arkadaşlar bakalım yeni karakter alabiliyor muyuz? Aa, kutu geldi. Hop lop lop lop.
Hop yap yap yap. üç yüz lira iyi bence.
Bence de. Şimdi bakalım karakter almaya paramız yetiyor mu?
Ama yetmiyor.
Yetmiyor. iki bin lira daha lazım. Bakın arkadaşlar bu kız var.
Bu bu şu.
Bu robot. İlk size şu kızı veriyor.
Aynen.
Sonra şunu yapa yapa ilerliyorsunuz.
Bana bu geldi.
Sonra bunu kutulardan çıktı.
Bana
Bu var bizde.
bu da kutudan yok bunu.
Bunların hepsini biz kendimiz parayla aldık. Ama oyun parasıyla.
Ben kaçık verdemeyin.
Hadi bir kere şununla oynasana.
Ne neden? Ben karakteri bakmıyorum.
O zaman sıra bende ama. Ben oynayacağım.
Seni yerine ben başlattım.
Aynen. O bu kız bayağı iyiymiş. Baksana.
Niye?
Zayıflayınca çok güzel gözüküyor bence.
Ama saçı bok gibi. Saçı rengarenk.
Yani.
Ben sevmiyorum.
Çok bok gibi değil de yani. Telif yemeyelim şimdi boş boşuna.
Ne şarkı yüz... Normalde şarkı yüzünden telif yemiyor muyduk?
Olsun. Öbür türlü de kızarlar falan arkadaşlar.
Çok küfür edersin video, videonun yüklenir ama izleyemezsin. Çok küfür falan var ya da.
Arkadaşlar bakın dombili oldu mu da böyle oluyor.
O kadar çok kilolu ki.
Evet, zayıflı halimle geçtim. Kaslı kollarımla.
Ben
Na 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 na. Evet, sıra Kadir'de.
ben bu karakteri almayacağım. Ben robot karakteri alacağım. Evet. Ben koyası şey ayay.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bizim paramız on üç bin. Onu on beş bin yapacağız.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Duvarın içinden geçtim.
Bak arkadaşlar biz bu videoyu bence on beş bin yapalım paramızı, o zaman kapatalım.
Bence de.
Yeni karakter de almış oluruz arkadaşlar, onu da görür.
Bu da Spiderman ha. Robot bile tırmanıyor.
Salatalık. Salatalık. Hamburger. Salatalık. Hamburger. Bir de hamburger.
Bak sizi kandırdım.
Evet. Na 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 na. altı yüz doksan para. İyi, güzel. Paramız on dört bin beş yüz doksan bir oldu.
As bu oyunda oynarsak galiba.
Aynen. Kazan şey karakteri alabiliriz. İnşallah kız çıkmaz.
Amin. Ay ay ay. Arkadaşlar burada mecbur yerinize destek vermeniz lazım.
Yoksa suyu boylarsınız.
Bir de büyük olursanız.
Geçemiyorsunuz.
Aynen.
Burada mesela salatalık olmasa biz düşmüştük.
Aynen bence de. Salatalık önemli bak. Gerçek hayatta da önemli. Hıyar. Adı üzerinde. Hıyar. He? Birazdan heh sesleri. He? Arkadaşlar.
Salatalık. Hamburger. Salatalık.
Ananı.
Hamburger. Salatalık. Yeah. Bakalım alabileceğiz mi? Çünkü bazenleri az para veriyor. Oo, kesin aldık.
Mo Murat bir yandan ders yapıyor. Ders Murat.
Tamam. Hadi bakalım. Tıkla.
Ay yok bir.
üç, iki, bir.
Ha kolay çıksın. Aa.
Aa, kutuda da bunu gösteriyordu zaten. Kutuda ne gösteriyorsa o çıkıyor. Şimdi bizim on üç bin beş yüz lira biriktirmemiz gerekiyor. Son iki karakter kaldı. Bunları da artık öbür videolarda yaparız.
Ay bir haydi bu karakterle oynayalım.
Tamam. Bende sıra.
Ya ama kanal benim kanal değil mi?
Olsun ama sıra bende. Na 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 na.
Bak tabii.
Evet, kırılıyordu.
Öldün. Az kalsın.
Ah, zıpla zıpla zıpla.
Hıyak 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 hıyak.
Ah, yar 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 yar.
Dur yardım edeyim bir yanda.
Hayır, yardım etme, yardım etme, yardım etme.
Neden? Neden?
Şey oluyor.
Ne?
Etme işte. Kasıyor. Zaten tablet kasıyor.
Yo oyun kasıyor.
Evet, şu ancıkta geçtik bu karaktercikle de.
Yok hadi ben oynayayım sonra video bitsin.
<laughs> Kadir illa oynayacak.
<laughs>
Biz bu şeyi, oyunu bugün indirdik. Ama elli altıncı bölüme, bölümdeyiz şu anda. Bunu da geçersek elli altı olacağız.
Şu an elli beşinci bölümdeyiz.
Aynen.
Arkadaşlar lütfen like lütfen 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 lütfen. Hayır.
Kırılacaktı. Son anda geçti Kadir Baba.
Ah, Kadir baba. Benim dedemin adı da Kadir. Ben onu niye söyledi bilmiyorum.
Aa, suyu boyladı.
Böyle.
Bir dahaki.
Videoya görüşmek üzere. Hadi Murat da bay bay desin.
Heh, bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bu da benim. <laughs>